Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hadi bakalım bir aklımdaki kişi videosu ile daha sizlerleyim. Soralım bakalım aklınızdaki kişilere. Ona göre aranızdaki engeller, blokajlar neymiş? Neden sağlıklı, mutlu bir ilişkiniz olamamış? Aklınızdaki kişileri şöyle bir düşünün arkadaşlar. Enerjilere daha iyi ortak olmak için. Katinam nerede? Bu bir kolektif videodur arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa enerjilere o zaman dahil olabilirsiniz. Şimdi burada bir kere ilk başta duygular değil de sanki aranızdaki blokaj, duyguları artık bir kenara atıp daha çok stratejik davranan bir aklınızdaki kişi söz konusu. Bunun sebebi sizin aranızdaki kuşkular, şüpheler, bazı gerçekleri kabullenmemek, kendi hataları, kendi yanlışları. Siz de aynı şekilde kendinizde eksik ya da yanlış olan tutumlarınız vardır. Bunlarla alakalı bir şeyleri çok diretiyorsunuzdur birbirinizde. İşte sen ben çatışması, tartışması vardır. Bu da sizin aranızda bir blokaj oluşturmuş olacağından bahsediyor. Ve tahammülsüzlük durumu. İşte aynı konuyu defalarca konuşmak ama çözüme ulaştırmamak. Birbirinize karşı daha anlayışlı olmaktansa daha çok burada kendinizi kapatmak. Bakın burada bir tılsım dörtlüsü kartı geldi. Tılsım dörtlüsü kartı evet kendinizi kapatmaktan bahseder. Duygularınızı açık etmemekten, bunun sizin için belki de güçsüzlük olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. O ya da siz olarak bunu alabilirsiniz. Kendi ilişki durumunuza göre şekillendirin lütfen arkadaşlar. Ve ilişkide karşı tarafın sabitlenememe, ilişkinin sorumluluğunu alamama, dürtülerle davranma, dürtülerle ilerleme durumu aranızda bir takım uyumsuzluklara sebep olmuş. Tabii ki bunda üçüncü kişilerin etkisi, sosyal medya, sosyal çevre, işte takılan arkadaşlar, arkadaş ortamları, gidilen mekanlar gibi durumlar burada etken olarak gözüküyor. Aslında birbirinize karşı hani evet Takdir görmek, birbirinizi onaylamak, bir şeyleri <coughs> sürekli birbirinize bir ispat çabası içinde olabilirsiniz. O bir yanlış yapıyordur, kendini ispatlayacaktır. Siz de sürekli işte bir ispat istem, evet sen bunu burada söyledin. Aslında bana geçmişte başka bir şey anlatmıştın. Neden bu böyle oluyor? Bunu konuşarak çözümlemektense daha çok çatışmalarla, kuruntularla, vesveselerle birbirinize bir şeyleri empoze ederken işler birazcık duygu boyutundan çıkıp daha çok strateji ve mantığı seçmeye yönlendirmiş sizi. Karşınızdaki kişi, bakın Kılıç Kralı ve Efrahat karakteri burada çok zeki bir karakterden bahseder. Mantıkla ilerleyen, çok fazla düşünce durumunun söz konusu olmasından bahseder. Ve kıskançlık durumu iki tane geldi arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü kartı bize kıskançlıktan da bahseder. İlişki birazcık sorgulamalardan, sürekli analiz etmekten, sürekli gözlemleme, merak durumu, bir şeyleri öğrenme çabası, bunlar ilişkide artık bir boğuculuk oluşturmuş. Bir şeyler sanki eski masumiyetini, eski temizliğini, saflığını yok etmeye başlamış aranızda. Denge şaşmış hal böyle olunca da. Yani bir şeyleri yüzleşerek, konuşarak çözümlemektense kaçmak daha kolay gelmiş olabilir ya da yanlış seçimlerde bulunarak, yani iki tane kartımıza, kartları da sürekli gösteriyorum ama yanlış seçimlerde bulunması, işte sen bana karşı, ben kendimi sürekli savunmada hissediyorum, sürekli bir şeyleri açıklama, mücadele ve bu durum beni artık yordu. O yüzden başka kişiler ya da başkalarıyla geçirdiğim mutlu, huzurlu, keyifli zamanlar bana daha cazip gelmeye başladı demiş olabilir aklınızdaki kişi. Ve aniden sanki bu kişiyle çok ani durumlar, ani gelişmeler, sanki yapılan planlar vardı, her şey çok güzel gidiyordu. Fakat sonrasında aranızda bir çatışma, bir kıskançlık durumu, haydi ne oldu? Engellerle, bir yıkımla, güvensizlikle ilişkiniz sınanmaya başladı ve denge bozuldu diyor. Birbirinize yazdığınız cümleler, söylenilen, hitap edilen konular, bunlar sizin ilişkinizde maalesef ki birazcık daha iletişimde aksaklıklara ve yıkıcı kırıcı cümleler kullanmanıza sebep olmuş olabilir. Ve olgunluk durumuna geldiğimizde çok da hani başarılı olan bir kişi yok karşınızda. Daha çok böyle hani gezeyim, içeyim, yiyeyim, hareketlilik enerjisi. Ne zaman ne yapacağı belli değil. İkinizden birisi de olabilir tabii ki bu kişi.
Çünkü ortak olarak bakıyoruz ilişkideki blokajı sonuçta. Tecrübe ettiğiniz konularda, anlaştığınız, uzlaştığınızı zannettiğiniz konularda aslında süreci iyi yönetemediğinizden ve ufacık bir çatışmada, tartışmada eril dişil dengesini kaybederek o duygu ve kalp arasında da tabii ki bir frekans eksik, işte iniş çıkışları olmuş olabilir aranızda. Bu da maalesef ki sizde bir blokaj oluşturmuş olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki bu blokajlar kalkar mı? Yeniden bu bağı nasıl kurabilirsiniz? Buna bakalım. Bu bağı yeniden nasıl kurabilirim? Doğru bildiğin yanlışlar var. Bunları yıkabilirsin diyor. Bazı davranışlar, bazı inançlar çok sabit kaldığın, hayır kural budur ya da ben böyleyim dediğin durumlarda, denilen durumlarda daha doğrusu birazcık daha esneklik göstermeniz gerektiğinden bahsediyor. Duyguları birazcık daha net olarak yaşamak ve sizin özellikle daha alıcı konumda, yani bu ilişki için mücadele eden ya da tabii ki haklılık, haksızlık konusu, hatalı taraf kimdir? Bunları siz çok daha net biliyorsunuz ve hatalı olan taraf elini taşın altına koyup bir şeyleri çözüme ulaştırmalı. Bunda sen ben diye bir şey yoktur. Ama burada kartların verdiği enerji şu ki burada alma verme dengesi bozulduğu için ne alıyorsan onun karşılığını vermelisin ya da verdiğinin karşılığını acaba alabiliyor musun? Bunu dengeye getirmen gerekiyor ve birbirinize karşı duygularınızı çoğaltacak, heyecanı artıracak, bağınızı kuvvetlendirecek ateş enerjisi, yani birlikte bir şeyler yapmak, işte hoş vakitler, kaliteli vakitler geçirmek, daha içten, daha şeffaf olmak, ne bileyim güle eğlene yapacağınız etkinlikler, faaliyetler ilişkinizdeki bağı güçlendirmekten bahsediyor. Bir de yani birbirinize çok net olmalısınız. Kılıç Prensi nedir? Karardır, iletişimdir, netliktir, evet ya da hayırdır, arası yoktur. Yani bu ilişkiye devam edilmesi gerekiyorsa öncelikle yıkılması gereken bir şeyler varsa, bırakılması gereken bazı davranışlar, tutumlar, alışkanlıklar varsa bunların bırakılması ve tamamen duygusal olarak birbirinizi öncelikle açmanız gerektiğinden bahsediyor. Arada yoksun hissettiğiniz, mesela siz kendinizi sevgiye layık görmüyorsanız, ya bizden olmaz bir kıtlık bilinci çalıştırıyorsanız eğer ki, hayır, bu düşünceyi hemen şifalandırmanız gerekiyor.
Ben bunu hak ediyorum, ben buna layığım. Çünkü siz bu hak ettiğiniz noktaya odaklandığınızda zaten aranızdaki çoğu blokaj kalkmış olacak arkadaşlar. O yüzden ben sevilmeye layık değilim değil, olumsuza odaklanmak değil de birazcık daha birbirinize netlikle, gelenek göreneklerimize uygun bir şekilde ilerletirseniz bu ilişkide daha sağlam bağlar kurulabilir. Tabii ki buna etken durum işte heyecanı arttırmak için neler yapabilirsiniz? Karşınızdaki kişinin sevgi dili nedir? Ya da birbirinizle en çok neyi yaparken şu kadar keyif alıyordunuz, mutlu oluyordunuz? Bu kavuşma anında sizi siz yapan durum neyse eğer ki o konuya birazcık daha ağırlık göstermeli ve birbirinize daha net olmanız bu ilişkide tekrardan bağ kurmanız için oldukça etkili bir süreç olacaktır sizin için. Evet, süremiz bitti. Birim ve bütünün hayrına olsun inşallah. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.